Şimdi kısa yolunu vereyim. Bilmen gereken kuralı. X eksenine göre simetri dendiğinde aldığın AB noktasını y'si eksi oluyor. Bu D noktası oluyor. AB olma şartı. Bir noktaya göre simetri şöyle alınır. <clears throat> Aldığın noktanın simetriyi alırken, simetrik alırken o noktanın iki katından verilen birinci x bileşeni çıkarılır. Aynı şekilde y'sinden de iki katından bir o nokta çıkarılır. Bu da noktaya göre simetrinin kısa yolu olur. Bunu unutma. Bir daha söylüyorum. Noktaların alacağın simetri noktalarının iki katından ana nokta çıkarılır. Bu onun koordinatları olur. Bunu kullanabilirsin. Şimdi bundan sonra bu isimlendirdikten sonra noktaları bu doğru dik olduğu verilmiş. Demek ki eğimleri çarpımı eksi 1. Bu noktaların geçtiği denklemin eğimiyle bunun eğimi birbirine dikse eğimler çarpımı eksi 1. Y'yi yalnız bıraktım. Ne geldi? Eksi 1 bölü 2 geldi. Buradaki eğim formülü neydi? X'in katsayısı bölü y'nin katsayısının negatiflisi. Eksi 1 bölü 2. Diğeri de 2 oluyor otomatikman eğimi. Şimdi eğimi 2 olan ve şu noktadan geçen doğru denklemi nasıl yazıyorduk? Y eksi 0 eşittir eğim çarpı parantez aç x artı 4 farkı x eksi x1 diyorduk. Denklemi de yazdım. Artık şu iki noktayı A, B'yi ve eksi 2A eksi A 4 eksi B noktalarını yazarak A'yı B'yi rahatlıkla bulabilirsin.